Açılarına göre özel dik üçgenler 30, 60, 90 üçgenimiz ilk üçgenimiz. Buradaki bağıntımız 30'un karşısındaki kenar 90'ın karşısındaki kenarın yarısı, 60'ın karşısındaki 30'un karşısındakinin kök 3 katı. Burayı ezberlemeyen arkadaşlar için hemen şu notu düşelim. Siz sadece şunu bilin. 30, 60, 30'un karşısındaki kenar 90'ın karşısındaki kenarın yarısı. Eğer size 90'ın karşısındaki verilirse zaten siz 30'un karşısındakini biliyorsunuz. Neydi? Yarısıydı 4. Şurayı ezberleyemezsiniz 60'ın karşısındaki x deyin, Pisagor'u kullanın. Veya 60'ın karşısındaki verildi. Yine 30 60 diyelim. 4 verildi. Oranı bilmiyorsunuz, unuttunuz ama 30'un karşısındaki 90'ın karşısındaki muhakkak yazın. Yine Pisagor'dan sonuca ulaşırsınız. Yani sadece 30 ve 90'ı unutmayın. Bilenler için zaten daha hızlı yapılır işlemler. Uyguladıkça buna alışırsınız. İkinci özel açılı üçgenimiz 45-45-90 üçgeni. Burada da 45-45-90 ikizkenar dik üçgendir. Kenarlar eşitse hipotenüs uzunluğu bunun kök 2 katıdır arkadaşlar. Bakalım örneklerimizde neler var. Birinci örneğimiz yine alışmanız için kolay bir örnek. Şekildeki verilenlere göre x, y, z uzunluğu önce açılar. 30 derece, 90 ve 45. Sağ tarafta 90'ın karşısındaki 6, 30'un karşısındaki neydi? Yarısı, yani 3. 60'ın karşısındaki 30'un karşısındakinin kök 3 katı, yani 3 kök 3. Yine bu aklınıza gelmezse herhangi ikisini bulup Pisagor'a uygulayabilirsiniz. Sol tarafta 45, 45, 90, 3 kök 3 dik kenarlara eşit, 3 kök 3 ve hipotenüs uzunluğu 45, 45, 90'ın neydi? Kök 2 katı, yani 3 kök 3 çarpı kök 2'den 3 kök 6 arkadaşlar. İki tane yine klasik örneğimiz var standart örneklerimizden. Şekildeki ABC üçgeninde verilenlere göre x uzunluğunu bulalım. 30'u gördük. Hemen ne yapıyoruz karşısında? Dik çiziyoruz. Çizdik dikimizi. Açıları yerleştirdik. 90'a 24, 30'un neydi? Yarısıydı. Şuna da takılanlar var. 90, 33 katı. Onunla hiçbir ilgisi yok arkadaşlar. 90'ı 24 ise 30'un yarısı. 60'ın karşısındaki kök 3 katı 12 kök 3. Sol taraftaki üçgene geçtiğimizde özel bir üçgen. Neyin katı olduğu değil, sadeleştirip 5'e böldük. Pardon, ikisinin ortak yönü 3'e böldük 4. 3'e böldük 5. 3, 4, 5 üçgeninin 3'e bölmüştük 3 katı. Yani burası ne olur? 9. Cevabımız 9 artı 12 kök 3.
Diğer sorumuzda 15, 45, hemen diğer açıyı bulalım. 120 derece. Bir önce bahsettiğimiz. Şimdi 45'in karşısında B noktasından çizsek 75, 15 ile uğraşacağız. O zaman 120'yi değerlendirelim. Ya bunun bütünleri, yani güzel hale getir, çok güzel hale getir, 60'tan çizeceğiz. Deneyelim. Şunu yaptığımız zaman bakın 90, 60, 30. Yine 90, 15, 75'te karşılaşıyoruz. Demek ki doğru bir çizim değil. Hemen diğer taraftaki bütünlerine dönelim. Buna çözdükçe alışırsınız zaten. Nereden çizeceğinizi. 90, 30. Baktığımız zaman şekli hem 30, 60, 90 üçgenimiz var hem de 45, 45, 90'ımız var. Büyük üçgende 6 kök 2, 45, 45'te. 6 kök 2 ise 6 ve şunun tamamı da 6. Küçük üçgene geçtik. 60'ın karşısındaki 6, 30'un karşısındaki kök 3 katıydı. Kök 3'te biri 2 kök 3. Soruya baktığımız zaman x uzunluğu tamamı 6 idi. 6'dan 2 kök 3'ü çıkarıp buluyoruz değerli arkadaşlar. Yine iki güzel örneğimiz var. Diki nereye çizeceğimize dair. Birincide uzunluklar verilmiş. 45, 5 kök 2, 17, x. X'i bulalım. Hemen 45'in karşısında dik çizdik. 5 kök 2 ise açıyı yazdık. 45, 5, 5. Geriye 17'den 5 çıkınca 12 kaldı. Özel üçgenimiz 5, 12, 13 bulunur arkadaşlar. Diğer türlü bu soru çok benziyor birbirlerine ama burada A'dan çizmeniz biraz daha işlemi zorlaştırır. Çizdiğimiz zaman 7 bölü kök 2'lerle uğraşacağız. Onun için 45'in karşısı dediğimiz zaman C'den de çizmeyi bilelim arkadaşlar. Yani bakın burada içeriden çizdik. Daha yararlıydı. 5, 5, 5 kök 2'den yararlandık. Burada dışarıdan daha iyi olduğunu göreceksiniz. 45, 90, 45, 45, 15 kök 2, 15, 15 olacak. Kök 2'de 1'iydi. 15 burası. 15 diğer dik kenarımız, geriye 8 kaldı. Yine özel bir üçgen 8, 15, 17 bulunur arkadaşlar. Ve biraz da yeni nesil sorulara bakalım. 4 metre uzunluğundaki bir direk çıkan fırtınada şekildeki gibi, şekle bakalım, 60 derecelik açı yapıp eğilmiş. 4 metre uzunluğunda. Geçici tedbir olarak direğin tepesini 1 metre aşağısından, hemen 1 metre 4 metreye de 3'ü yazalım buraya. Çelik halat direkt yere bağlanmış. Halatın yer düzlemine yaptığı açı 45 burada. Buna göre iki bağlantı noktası arasındaki uzunluğu bulalım. Yani şu çelik halatın uzunluğu soruluyor. Yine 45-60'ı gördük. Şekil üzerinde değerlendirelim. 3 x 45 ve 60. Hemen 60'ın karşısında dik 30. Diğer açımızı da bulalım 15.
90'ın karşısı 3. 30'un karşısı 3 bölü 2. 60'ın karşısı 30'un karşısındakinin kök 3 katı. 3 bölü 2 kök 3. Büyük üçgene döndük. Büyük üçgende 45, 45, 90 üçgeni. O halde ne olacak? Dik kenarlarının birisinin kök 2 katı olacak. Yani x 3 bölü 2 kök 3 çarpı kök 2. Cevabımız 3 kök 6 bölü 2 bulunur. Sorulan neydi? X uzunluğu. Biz de onu bulduk. Yani E şıkkı doğru cevap. Kerem aşağıdaki salıncakta sallanırken iki durumdan birinde 60 derecelik şurada, diğerinde 45 derecelik açı yapmış. İpin uzunluğu 320. Yine şekle dökelim. 320, 320, şurası zemin, 60 ve 45. Kerem'in iki durumda yerden yükseklikler arasındaki fark kaçtır? Kaç santimetredir? Birisi bu, birisi bu. A noktası, B noktası diyelim. Yerden mesafeler arasındaki uzaklık. Şimdi yukarıda 60'da 45'i değerlendirelim. Ne yapıyorduk? 45'i ve 60'ı görünce dik çiziyorduk. Çizdik dikimizi. 30. 90'ın 320 ise 30'un yarısı 160. Şurayı bulmayacağım. Bize gerekli değil. Gerekli olan dikey uzunluklar. Diğer açımızı değerlendirelim. 45, 90'ın 320 ise 45'in karşısındaki neydi? Kök 2 katı. Kök 2'ye bölümü. 160 kök 2 burası. Yine şu uzunlukta 160 kök 2. Sorumuza döndüğümüz zaman sorulan şu iki uzunluk arasındaki fark. X diyelim, buraya Y diyelim. Karşılığı X. Bize sorulan uzunluk bu arkadaşlar. Baktığımız zaman 160 kök 2 tamamı. 160 şu parça. Çıkardığımız zaman neyi buluruz? Kerem'in iki durumdaki yerden yükseklik arasındaki farkı buluruz. Cevabımız Bolu değerli arkadaşlar. Geldik yine bir katlama sorusu. Emre şekildeki ABC üçgeni biçimdeki kağıdı AD boyunca katladığında AD uzunluğumuz bu. AC kenarının üzerine geliyor. Yine bakın katlama sorularında kenar kenar üzerine geliyorsa açıortaydır ama bunu açıortay konusunda ele alacağız. Şu anda sadece katladığımız zaman neler oluyor bakalım. Ve katlayalım bunun üstünde. Şöyle 45 derecelik açımız kuruyor. 3 kök 2 de burada. Devam edelim sorumuza.
Daha sonra kağıdı makasla AD boyunca kesip iki parçaya bölüyor. Bu parçaları şekil 2 gibi birleştiriyor. B 45 verilmiş, C 30 verilmiş, BD'de 3 kök 2 şekil üzerinde verilmiş. Önce şuradaki değerlendirmeyi yapalım. 3 kök 2 ise hemen 45'in karşısında dik çizersek ne olur 45, 45, 90'dan? 3, 3. Büyük üçgende 30'un karşısı 3, 90'ın karşısı 6. Nereyi bulduk biz? Bakın şu uzunluğu bulduk. CD2. 6. CD1 nerede? Veya BD nerede? Burada. O da 3 kök 2. Soru bitti. 6 eksi 3 kök 2 bize sorulan x uzunluğu. Sadece katlamada neler yapacağımızı, açıları veya kenarları hiç yazmaya gerek yok bu soru için. Cevabımız Edirne değerli arkadaşlar. Yine aslında çok tanıdık bir sorudur bu. Ama yine yeni nesile çevrilmiş bir soru. 12 metre uzunluğundaki bir merdiven yere dik olan bir duvara yerle 45 derece açı yapacak şekilde dayandırılıyor. Merdivenin herhangi bir basamağında bulunan bir adamın bulunduğu basamağın duvara ve yere uzakları toplamı kaç metredir? Yani bize sorulan şu. 45, 12 metre uzunluğunda merdiven, 45, adam burada olsun. Adamın basamağın duvara ve yere uzaklıkları. Yere, duvar olan uzaklıkları toplamı soruluyor. X, Y diyelim. 2 üçgende 45, 45, 90 üçgeni X, X, X kök 2, Y, Y, Y kök 2. Bize sorulan X artı Y. Elimizde ne var? Y kök 2 artı X kök 2'nin 12 oldu. Kök 2 parantezinde X artı Y 12. Her iki tarafı kök 2'ye bölersek X artı Y'nin 6 kök 2 olduğu bulunur. Şuradan da yapabilirdik. X karşısı X, Y karşısı Y. Dik kenar 12, kök 2'de 1 olacak deyip 6 kök 2'de diyebilirdik arkadaşlar. Cevabımız bu. Yine bir devrilme sorusu. Aralarında x metre uzaklık bulunan uzunlukları 4 metre olan iki direk bulunmaktadır. Arkadaşlar dik üçgeni açıları iyi bilmemiz lazım. Yeni nesilde en çok hazırlanan soru tipi bu. 4 metre 4 metre. Rüzgarın etkisiyle direklerden biri yıkılıp diğer direğin üzerine devriliyor. Devrilmiş. Bu direğin yer düzlemine 60 derecelik açı yapmış. Son durumda yıkılan direk diğer direğin tam orta noktası. Bakın cümleler hep burada saklı, yani size artık A, B, B, C diye verilmiyor. Orta nokta veriliyor, yarısı veriliyor, sabit kalmış. Direkler arasındaki uzaklık soruluyor. Yani şu şekilde bu parça soruluyor.
4 metre 4 metreydi. Bu 4. Nereye gelmiş? Düzeyin tam ortasına 2, 2. Buraya alalım yine şekli. Biraz büyük çizdim. 60. Şu 4. 2, 2. Bize sorulan x. Zaten soruda ne yapacağımız artık çok açık. Ne yapıyoruz? Dikimizi 60'ın karşısında çiziyoruz. 30. 92 30'un 1, 60'ın kök 3. Büyük üçgende Pisagor teoremi ama şunu yapmayın. X artı 1'in karesi kök 3'ün karesi eşittir 4'ün karesi deyip bunu açarsanız işlemi zorlaştırırsınız. Bir bütün düşünelim bunu. 16 diğer tarafa gelelim. 13 x artı 1'in karesi 13 ise x artı 1 artı eksi kök 13 hemen geometrideyiz. Kök 13 x kök 13 eksi 1 bulunur. Yani cevabımız Adana. Bunu yani tümüyle de direkt bulup kök 13 sonrasında kök 13 eksi 1 yazabiliriz. Bir diğer sorumuz ki çok beğendiğim sorulardan birisi bu. Dikkatle bakalım, döndürme sizin de zorlandığınızı düşündüğümüz bir soru. Çubukların uzunlukları 2 kök 3, 4 kök 3 artı 1, 4 kök 6, 3 parçaya ayrılmış. Çubuğun KL parçası L noktası etrafında ok yönünde 150 derece, diğeri de T noktasında ok yönünde 160 derece döndürülmüş ve bu görüntü oluşmuş. Son durumda P ve K arasındaki uzaklık soruluyor. Hemen şu döndürmeyi yapalım. LT uzunluk 4 kök 3 artı 1. Şimdi T şunu uzatalım. Kesik kesik birazdan döndüreceğiz çünkü. KL renkli kalemimizi alalım. Öncelikle KL parçası L noktası etrafında ok yönünde 150 derece döndürülmüş. Ok yönümüz bu. 150 derece. Tam dönme 180, 150 dönerse 30 derecelik bir açımız kalıyor buraya. Uzunluğumuzu yazalım. 2 kök 3. Diğeri de 135 derece dönmüş. Tam dönme 180, tam dönme diyorum pardon. Doğrusal dönme şu açı 180. 135 dönmüşse geriye ne kalacak? 45. Uzunluğumuz ne? 4 kök 6. Biraz daha bu büyük. Ne yapıyorduk 45 ve 30'u görünce? Hemen diklikler çiziyorduk. Çizelim dikliğimizi. 45, 45. 4 kök 6 kök 2'de 1'i 4 kök 3. Bu da 4 kök 3. Şuraya ne kaldı? 1. Diğer şekilde 30. Dik çizelim. Özellikle kırmızıları takip edin. 90'ın karşısında 2 kök 3 ise 30'un karşısında yarısı kök 3, 60'ın karşısında 3. Yani şu parçamıza 1, 2 kaldı. Şekli buraya biraz daha temiz hale getirelim. Bizi ilgilendiren parçaları. 4 kök 3 burayı bulduk. Kök 3 burayı bulduk. Ve şu parçada 2. Bize sorulan P ile K arasındaki uzaklık. Diğer dersi takip eden arkadaşlar hatırlayacak. Gidilen yolda dikey yolların toplamı 5 kök 3, karesi yatay yol 2, 2'nin karesinin karekökünden sonuca ulaşıyoruz. 75 4, 79 karekök içinde bulunur. Yine bunu şekli tamamlayarak da bulabiliriz değerli arkadaşlar. Yine iki adımda yaptık bakın soruyu. Önce döndürmeler, sonra dikler. Şekli buraya taşıyıp uzunluğu bulduk. Ve yine güzel bir soru. Yine çok sık karşılaşıyor. Burada rüzgar türbini, pervane olabilir. Sorumuzu okuyalım. Yandaki şekilde gövde yüksekliği 10 metre verilmiş, rüzgar türbini verilmiş. Bir rüzgar türbininin kanatları arasındaki açılar eşit. Yani şunlar 120, şunun tamamı 120. Yarı dik olduğu için bu 90. Şöyle yapalım, bu da 30. A kanadı yer düzlemine paralel. Şu paralel ve B kanadının ucu şurası 10 eksi yere olan uzaklığı. Şurası 10 eksi 2 kök 3. Rüzgar türbini saat yönünde tersine 450 derece döndürüldüğünde C ucunun yere olan uzaklığı kaç derecedir? Şu haldeyken biz bir C ucunu yeni yerini şurası 10. Eski hali C burada, A burada, B burada. Şimdi döndürmeyi yapalım. 450 derecede döndürülüyor. C ucunu sorduğu için diğer kanatları çizmeyeceğim. C ucu 450 derece dönüyorsa tam bir tur 360. Buradan sonra ne dönecek? 90. Şu 120 idi. Şöyle C ucunu şuraya taşıyalım. Yeni yeri C üssü. 90 derecede tam tur 360, bir 90 daha 450. Bize sorulan şu uzunluk. C ucunun yere olan uzaklığı. C üssü de demeyelim, C. Şimdi bu uzaklığı bulmamız için zaten bu 10 var. Şu uzunluğu bilmiyoruz. Şu uzunluğu yakalamamız lazım. Bunun için de bakın şu pervanenin uzunluğunu bulmamız lazım. Bunun için de ilk veriyi değerlendirelim. Geriye döndüğümüzde 10, 10 eksi kök 3. Hemen şuradaki 30'u gördük. Diki çizelim. 10 eksi 2 kök 3, 10 eksi 2 kök 3. Ne kaldı burada? 2 kök 3. 90, 30, 60'tı. Şurası 60. 60'ın karşısı 2 kök 3, 30'un 2, 90'ın 4. Yani neyi bulduk biz? Kanadın uzunluğunu bulduk. 4. Hepsi eşitmiş. O zaman burası da 4 olur. Burada 90 derece dönme vardı. Açı 120 idi. Şuraya ne kaldı? 30. Hemen 30 60'ı değerlendirelim. 90'ın 4, 30'un 2. Onumuz zaten vardı. Baktığımız zaman C ucunun yere olan uzaklığı 12.